Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi belirgin değildir? A. Zaman, B. Kişi, C. Olay, D. Yer. Genç bir çiftçi kayığıyla akıntıya karşı kürek çekerken kan ter içinde kalmıştı. Evet, burada kişi kim? Genç bir çiftçi. B seçeneğin belirgin olduğunu görmekteyiz. Devam edelim. Yetiştirdiği meyveleri köye götürüyordu. Hava çok sıcaktı. Bir an evvel teslimatını yapıp karanlık basmadan evine dönmek istiyordu. İleriye baktığında kendi kayığına yaklaşan bir kayık gördü. Yolundan çekilmek için deli gibi kürek çekti ama bir işe yaramadı. Yönünü değiştir, bana çarpacaksın diye bağırdı. Ancak bir değişiklik olmadı ve nihayetinde kayıklar çarpıştı. Çiftçi çok öfkelendi ve kendi kendine söylendi. Diğer kayığa baktığında içinde kimsenin olmadığını fark etti. Demek ki deminden beri halatından koparak akıntıya kapılan boş bir kayığa bağırıyordu. Evet, buraya baktığımız zaman burada ise e, olayın anlatıldığını görmekteyiz. Olayımız da aynı şekilde vardır. Yer olarak da bize burada e, köyden bahsetmiştir. Yetiştirdiği meyveleri köye götürüyordu e, derken yer de belirgindir. Ama zaman ifadesi burada yoktur. E, belirgin değildir. Cevabımız A seçeneği olacaktır.